Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın. Görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı andırıyor ışıksız evimde pencereler. Biraz yeşermek için beklesin artık kışı. Çağlayansız yamaçlar, sulu dinmiş dereler. Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna Bu gözlerimden geçmediğim gün olmaz Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna Hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz Bin fersahdan duyarım kimle gülüştüğünü Alnından öz kardeşin öpse ben ilkilirim Değil yalnız ardına kimlerin düştüğünü Kimlerin rüyasına girdiğini bilirim